Merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim köpeğim, e, adı Guru. E, bir buçuk yaşında kendisi. Nişan. Kendisi bir buçuk yaşında. E, tabii ki de e, ilk bu yıl e, kuzuların önüne geliyor. Normalde biz bağlıyorduk, küçüktü diye bağlıyorduk. E, normalde kendisi çok vahşi bir köpektir. Anlatılmaz bir şekilde. Annesi de var. Annesi de zaten kendisi evdedir. Kendisi gelmiyor. E, hamiledir, dolayından gelmiyor. Zaten bugün hava da yağmurlu. E, bakalım bugün e, hava nasıl geçiyor. İşte kuzular neredeyiz? Bir bakalım yağmur inşallah yağar. Yağsa daha güzel olur. Kuzularımız daha güzel e, şey olur. E, daha güzel otlanır, daha güzel kendine gelir. Ama e, sadece bir sıkıntı var. E, kuzular ilk önce yağmurda e, otlanmıyor. E, çünkü e, yağmur izin vermiyor. Hep gözlerine vuruyor, yüzüne vurduğundan dolayı otlanmıyor. Bize birazdan yağmur gelecek. Bize daha yavaş yavaş kuzularımızı otlatacağız. Kuzularımız otlandıktan sonra, yağmur yağdıktan sonra karnı tok olunca da daha otlanmasa da olur. Yağmur durduktan sonra otlatacağız. İşte bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi az önce dolu yağdı. Yağmur bekliyorduk. Dolu yağdı. İşte gördüğünüz gibi her yer dolu. Bembeyaz olmuş. Kuzuların üstü de. Bakın işte her yer bembeyaz olmuş. O kadar dolu yağmış ki kar gibi bembeyaz olmuş. Evet arkadaşlar, yağmur yağdı, dolu yağdı. İşte gördüğünüz gibi hala yer beyaz. İşte yağmur yağdı. Yağmur yağdı, daha da güzel oldu. Hem kuzular temiz oldu hem de ot ıslandı. Yeni yeni otlar çıkacak. İşte bu otlar hepsi ıslandı. Birazdan kuzular zaten kendi şey yapsın, düzelsin. Biraz rüzgar dursun. Otlanacaklar. Çok güzel otlanacaklar. Hala da yağmur yağıyor. İşte hala hava kapalı. Tabii o taraf açıktır. O tarafta yağmur yağmıyor. Hala hava kapalı. Galiba biraz daha yağacak.